Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Alan Becker'ın yeni yayınlandığı Yaşıyor adlı bir An Actual Short'a tepki veriyoruz. Ne zaman çıktığına dair hiçbir fikrim yok. Dün olabilir, 2 gün önce olabilir ama önemli olan benim şu an tepki veriyor olmam. O zaman hemen videoya başlayalım. Zaten kısa bir video olacak. Burada mavi ve turuncu yine bir şeyler yapıyorlar. Aa, buna benzer bir şey daha önce görmemiş miydik? Oha! Arkadaşlarım oldular direkt. Helal olsun. <laughs> Aa, sandık köpek gibi davrandı lan. Oğlum bu kötü gitmesin lan. <laughs> Zombi kafaları basketbol topu gibi olmuş. Hayır. Hayır. Bak çok kötü anılar canlandı. Sakın, sakın öyle bir şey yapma. Durdurdular mı? <laughs> Sanırım durdurdular ama sandık da gitti, sahibini yedi galiba arkadaşlar. <laughs> Minecraft ve yaşayan canlılar hiç beraber gitmeyen karışımlardır. Sadece bilmeniz için söylüyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Alan Becker'ın yeni shortuna tepki verdik. Gayet güzel olmuş. Eski zamanlardan animasyonlara göndermeler olduğu zaman çok hoşuma gidiyor. Ah, yalnız ben konuşmaktan yoruldum galiba. Bugün 3 saatlik bir video çektim. Az önce 20 dakikalık bir video falan. Evet, sarıyı durdurma çabaları gerçekten beni benden aldı. En son kimi yediler yalnız, onu bir daha görmem lazım. Yalnız telefonda bunu ne güzel ileri sürükleyebiliyorsun. Burada sürükleyemiyor olman saçma ya. Ha, burada çok komik durdurmuşlar. Ha, yeşili yiyor burada. <laughs> Arkadaşlar şu kargaşaya bakar mısınız? Sarıyı devirmişler. Herkes yorulmuş. Bu da yeşili yemeye geliyor. Ya, gayet güzel bir animasyon olmuş dediğim gibi. Alan Becker'dan daha fazlasını bekleyemezdik zaten. Her animasyon mükemmel oluyor. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.